Fransa'nın güneyindeki Valence kentinde geçtiğimiz salı günü bir ortaokul müdürünün okul önünde bıçaklanarak öldürülmesi ülkede büyük yankı uyandırdı. Olayın ardından eğitim kurumlarında güvenlik seviyesi en üst düzeye çıkarıldı. Yetkililer, okullarda şiddetin önüne geçebilmek için hızlı ve sert adımlar attı. Fransa İçişleri Bakanlığı, tüm illere gönderdiği genelgede, öğrencilerin okullara tehlikeli aletlerle girişini önlemek amacıyla kapsamlı güvenlik aramalarının yapılmasını istedi. Polis ekipleri, ülke genelindeki birçok okulda öğrencilerin çantalarını kontrol etti. Bu kontrollerin amacı, öğrencilerin yanlarında bıçak, kesici alet veya başka herhangi bir tehlikeli nesne getirmediğinden emin olmak. yirmi altı Mart ile yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihleri arasında, yani sadece iki ay içinde altı binden fazla arama gerçekleştirildi. Bu aramalar sırasında yaklaşık yüz seksen altı bıçak ele geçirildi. Ayrıca otuz iki kişi güvenlik güçleri tarafından gözaltına alındı. Fransa'daki sendikalar ve öğretmen birlikleri olaydan sonra hükümete çağrıda bulunarak okullarda daha fazla güvenlik personeli görevlendirilmesini ve riskli bölgelerde polis varlığının artırılmasını talep etti. Fransa Eğitim Bakanı ise yaptığı açıklamada okulların güvenliğinin kırmızı çizgi olduğunu vurguladı. Bakan, hem öğrencilerin hem de öğretmenlerin güven içinde eğitim görmesi gerektiğini belirtti ve tüm tedbirlerin hızla hayata geçirileceğini söyledi. Ebeveynler ise hem endişeli hem de tepkili. Çocuklarını okula göndermekte tereddüt eden bazı veliler, sosyal medyada ve basın organlarında daha sıkı kontrollerin kalıcı hale getirilmesi çağrısı yapıyor. Uzmanlar, bu tarz olayların gençler arasında şiddet eğiliminin arttığını gösterdiğini ve okullarda sadece fiziksel değil, psikolojik güvenliğin de sağlanması gerektiğini belirtiyor. Fransa'da son yıllarda okullarda yaşanan şiddet olayları, eğitimde güvenlik konusunu yeniden ülkenin gündemine taşıdı. Yetkililer, yaşanan bu son olayın bir uyarı olduğunu ve eğitim sisteminde köklü reformlara ihtiyaç duyulduğunu ifade ediyor.